Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine ben karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine Minecraft mobilde oynuyoruz. Super Flat Creative arkadaşlar. Ve arkadaşlar seriye başladık. Şehir kuruyoruz. Ben daha önceden şunu yapmıştım, size yok karakter videoda şey diyeyim. Şurada gördüğünüz gibi şunu yaptım. Şunları yünlü yaptım. Siyah ve beyaz. Şimdi isterseniz arkadaşlar şuraya nasıl deniyor? Evet. Şuraya böyle yerlere koyalım. Evet, şöyle olmayacaktı. Evet arkadaşlar, şöyle olacaktı. Şöyle. Şöyle şunları koyalım. Arkadaşlar ben şu anda Portugalya'dayım. Portekiz'teyim. Yani Bulgar'da değilim çünkü şimdi PC oyunları çekemeyeceğim arkadaşlar. Çekemeyeceğim PC oyunları. Sorsanız da PC'm orada kaldı. Şunları da koyduk mu? Hazır sayalım. Akşam olmuş şöyle. Biz bir uyuyalım arkadaşlar. Çünkü akşam akşam çalışmak o kadar da iyi değildir. Şöyle. Şuradan yapalım.
Evet arkadaşlar, şuraya da şöyle kazalım. İsterseniz ben orasını kazayım, videoyu durdurayım ve yine gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine ben döndüm. Yine döndüm. Yine döndüm ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle ben iki tarafını da yaptım. Siz yok karakter videoda şey etmeyeyim. Bilmiyorum ne diyor ona ama gördüğünüz gibi şöyle yaptım. Ve arkadaşlar evlere başlamak lazım artık. Şöyle kuvartsımız dursun. Başka hangi malzeme evde? Arkadaşlar yol şöyle yol yanında evler ne renk yapılıyor biliyorsanız söyleyin arkadaşlar yorumlarda. Ben biliyorum ki daha mavi ve beyaz var. Şundan alacağım ben. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 5, evet 5. İki girişli olsun arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Koyalım. Şunları da biraz geçiyorum arkadaşlar. Diamond ev arkadaşlar. Şöyle.
Daha bir şey yapalım şöyle. Şöyle. <coughs> Şöyle altına da geçmeyelim. Ne yapalım? Biraz şundan almak istiyorum. Hayır. Nereye yapayım ya? Sus. 2 saatte bıktım ya. Neyle yapayım ben şunu? Neyse arkadaşlar, yine kuvars yapmayacağım. Altına geçeceğim artık. Hayır, altına geçmeyeceğim. Diamond'la. <coughs> Şöyle üstünü kapatalım. Kapatalım. Evet arkadaşlar, böyle yapıyorum çünkü hastayım. Şöyle. Koydum. Şöyle şunu yaptık mı? Çatıyı da yapalım mı bilmiyorum ama. Çatısız ev olmaz, yapalım. Kuvarts.
Şöyle koyduk mu? Ne yapıyorum ben ya? Oh, be. Bayağı bir karıştırdım arkadaşlar. Tersine, gördüğünüz gibi tersine koydum. <coughs> Arkadaşlar, ben onları düzleyeyim, yine geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatıyı bitirdim. Şöyle göstereyim. Ben bayağı bir şaşırmışım başta yaparken. Sonra yine döndüm. Çatıyı yaptık. Gördüğünüz gibi başka ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz bu da videomuzu noktalarım. İkinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Oyunsuz kalmayın. Arkadaşlar, şunu yapıyorum ama niye bilmiyorum. Bay bay arkadaşlar. Oyunsuz kalmayın ve bay bay.